Herkese selam arkadaşlar. Evet, yeni model iPhone 15 Pro Max çıksa da eski iPhone kullananların aklında bazı sorular var. Eski iPhone'un altından toz çıktı. <laughs> Fazla eskitmişiz. Şimdi arkadaşlar, eski model iPhone kullanıyorsanız, yani eski dediğime de bakmayın, elimizdeki iPhone 8 Plus, iPhone 11 ve öncesi gibi düşünebilirsiniz. Bu telefonları nasıl hızlandırabilirsiniz? Bu videoda bunu anlatacağım. Bunun gibi daha fazla video istiyorsanız da kanalıma abone olabilirsiniz. Bir de bir sorunuz varsa muhakkak sorun. Arkadaşlar öncelikle şimdi ben ekran kaydını yan tarafa ekleyeceğim. Şöyle size yapmanız gereken ayarları göstereceğim. İlk olarak eski model bir iPhone kullanıyorsanız ve telefonunuz yavaşsa telefonunuzun kesinlikle hafızasını kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü her modelde olduğu gibi iPhone'larda da saklama alanı doluysa veya dolmaya yakınsa maalesef telefon kasmaya başlar. Şu an elimizdeki cihazın 128 GB hafızası var ve yaklaşık 83,5 GB'ı kullanılıyor. Şimdi bu sebepten ötürü bu telefonda yavaşlama bekleyemezsiniz çünkü zaten 40 GB'a yakın bir boş alan var. Fakat sizin eğer telefonunuzda saklama alanı ile ilgili bir doluluk problemi varsa kesinlikle kullanmadığınız uygulamaları silmeniz gerekiyor ki telefon rahatlasın. Bu yapmanız gereken ilk ve önemli ayar. İkinci ayarımıza gelelim. Arka planda uygulama yenilenin kapalı olması gerekiyor. Eğer arka planda uygulama yenileriniz kapalı değilse telefonunuz arka planda uygulamaları sürekli olarak güncellemeye çalışacağı için doğal olarak telefonun işlemcisine bir yük binecek. Bu hem pil tüketimini arttıracak hem de telefonunuzun normale nazaran daha da yavaş çalışmasına sebebiyet verecek. Bu yüzden kesinlikle arka planda uygulama yenilemeyi de kapatmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bir diğer önemli husus, bu telefonda yapılan hatalardan biri yine. Mesela şu anda bu telefonun düşük güç modu açık. Düşük güç modunu sürekli olarak açık tutarsanız telefonunuzun normal kullanım sırasında da işlemciyi kısıp performansını yükseltmeye çalışırsanız yani ne oluyor? Siz işlemciyi kısıyorsunuz ki pil tüketimi düşsün ve bu telefonun şarjı uzun dayansın. Fakat siz telefonu normalde kullanır gibi kullanıyorsunuz. Bu sefer işlemciden daha da fazla yük çekmeye çalışıyor. Bu da direkt olarak pile yansıyor ve doğal olarak telefonunuzun pili ve performansı hızlı bir şekilde düşüyor. Düşük güç modu zaten direkt telefonun cihaz performansını etkileyen bir şey. Bu yüzden cihaz performansını yüksek tutmak istiyorsanız düşük güç modunu sadece %20 civarlarına yaklaştığı zaman açın. Veya çok uzun süre dışarıda kalacaksınız, telefonla uğraşmayacaksınız. Fakat pilinizi şarj etme imkanınız yoksa yine düşük güç modunu kullanabilirsiniz. Onun haricinde kesinlikle düşük güç modunu kullanmayı önermiyorum arkadaşlar. Devam ediyorum pil kısmında. Şimdi pil kısmında bakın mesela şu anda servis diyor. Bu bence size yapacağım en önemli uyarı. Telefonun şarj pil kapasitesi %78. Bu demek oluyor ki siz bu telefonu %100'e şarj ettiğinizde aslında bu telefonun şarjı %78'e kadar şarj oluyor. Bu da direkt olarak şöyle oranlanabilir. Bu telefonun cihaz performansı şu an %78'de.
Eğer zaten bakın iPhone burada uyarıyı da vermiş. Pil sağlığınız çok düşükse telefonunuzun performansı direkt olarak kötü etkilenir. Telefonunuz durduk yere kapanır, donar, bir anda açılıp kapanır. Bunların hepsi pilden gelen dengesiz akımlardan kaynaklanıyor. Kesinlikle telefonunuzun performansını yükseltmek için %78 yine çok kötü bir değer değil ama %75 ve altındaysa gidin o pili orijinal bir pille değiştirin. Eğer orijinal bir pil taktırmazsanız zaten o telefonu iyice berbat edersiniz. Yani bir telefonun performansına direkt ve doğrudan etki eden en önemli faktörlerden birisi kesinlikle pil, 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 pile çok önem gösterin arkadaşlar. Bir diğer ayarımıza geçiyoruz. Gizlilik ve güvenlik konumlarından burada gizlilik ve güvenlik servislerinden konum servisini kapalı tutun. Aynı şekilde uygulamaların takip izni istemesini de durdurun. Şimdi bu iki ayarı yaptığınız zaman bir, telefonunuzun işlemcisi GPS üzerinden ona bir veri paylaşmadığı için rahatlayacak. İki, arka planda uygulamalar yine sizi takip etmediği için işlemcinin performansı artacak. Şimdi bu yapmış olduğumuz ayarlar sayesinde arkadaşlar telefonunuzun işlemci performansı çok artacak ve telefonunuzun en az 2 kat hızlandığını ve pil tüketiminin çok düştüğünü ve pilinizin daha da uzun dayandığını fark edeceksiniz. Eski model iPhone kullanıyorsanız kesinlikle yapmanız gereken ayarlar bunlar. Bir sorunuz varsa muhakkak sormayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay. Kendinize de iyi bakın tabii. Eski model iPhone'lar. Fiyatlar çok pahalı. İnsanlar ne yapsın?